Selam arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa rastladınızsa abone olup bildirim zilini açmayı ve eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Azerbaycan'ın çok ünlü bir şousunda BlackPink'in kısa süreliğine Shut Down şarkısı yayınlanıyor. O görüntülere hep birlikte bakalım.
Qorxma, rəhli ol, bax.
Düş qorxuram ha.
Deyirəm,
Ben bu görüntüleri gördüğümde gerçekten çok sevindim. Çünkü Azerbaycan'da biliyorsunuz ki Türkiye'de K-pop fanları çok fazla. Ama Azerbaycan o kadar da aktif değil K-pop konusunda. Ben bunu gördüğümde ve e, Azerbaycan'ın ünlü bir şousunda Blackpink'in Shut Down şarkısının bir kısmının verilmesi gerçekten beni çok sevindirdi. Azerbaycanlı Blink'leri de bence çok sevindirmiştir. Sizin düşünceleriniz nedir? Yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın.